Yüzde 94 pazar payıyla Türkiye'nin en büyük beton üreticisi konumunda bulunan Kam Beton Yönetim Kurulu Başkanı Berkan Baykam ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Çağla Baykam'la kafemizde karşılaştık. Arjantin Caddesi'ndeki mekanda karşılıklı sohbet halinde olan ikili bir süre sonra masalarını değiştirerek bahçe kısmına geçti. Her zaman takım elbisesiyle görmeye alışkın olduğumuz Berkan Bey o gün spor bir görüntü içerisindeydi. Çağla Hanımsa baştan aşağı siyah giyinmeyi tercih etmişti. Karşılıklı sohbet eden Baykam kardeşlerden Berkan Bey, mekandan ayrılırken Bitter'e konuştu. Kafemizin 30. yılını kutladığını belirten Berkan Baykam, zaman zaman kardeşi Çağla Hanım'la kafemize gelerek anılarını tazelediklerini dile getirdi.
Evet, sevdiğimiz nostaljik bir yer. Dolayısıyla arada sırada gelelim diyoruz. Hoş anıları canlandırıyor. Özellikle küçüklüğümüze ait anıları canlandırıyor. Sanıyorum bu yıl 30. yılı üstelik. Buradan ikimizin de yaşının daha fazla olduğu ortaya çıkıyor.
İkili daha sonra kendilerini bekleyen araçlarına binerek caddeden ayrıldı.